Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size kesinlikle denemeniz gereken İngilizce kelime ezberleme taktiğimi anlatacağım. Arkadaşlar selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Furkan Aslan, Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde yapay zeka ve robotik kodlama alanında yüksek lisans yapmaktayım. Halihazırda biliyorsunuz ki İngilizce herkesin korkulu rüyası haline gelmiş. Acaba nasıl öğreniriz? on iki yıllık eğitim aldık, konuşamıyoruz ve benzeri gibi söylemler. Ama ben bu söylemleri aşıp gerçekten harekete geçmek istedim ki geçen sene bunun bir yüzü ile elli gün boyunca tekrar ederek İngilizce çalışmıştım. Bana çok faydası olmuştu. Şimdi tekrardan bir atılım yapıp bu sefer yabancı dil sınavına hazırlık yapmak istiyorum. Halihazırda bu hazırlığımdan dolayı da kelime ezberleme olayını, kelime haznemi geliştirmek istiyorum. Bunun için de nasıl bir çaba, nasıl bir yol izlemeliyim diye araştırdım ve kendime en mantıklı yöntemi buldum. Ve bu mantıklı yöntemi bulduktan sonra biraz zaman geçti ve gerçekten anladım ki sektörde çoğu kişinin iyi bir kelime haznesini geliştirebilmesi için bu taktik işe yarıyor. Ve bu taktiği ben sizlerle paylaşacağım. Hadi öncelikle sırayla başlıklarımızı inceleyelim. Temelimi nasıl geliştiriyorum? Arkadaşlar öncelikle ben, e, temelimi Taner Hoca'nın İngilizce eğitiminden, kod değiştirme metoduyla İngilizce öğrenimi eğitiminden sağlıyorum. Sizler tabii ki İngilizce temelinizi, e, başka yerlere, kurslara değerlendirebilirsiniz, YouTube videolara değerlendirebilirsiniz. Burada kendi seçiminiz çok önemli. Zaman geçtikçe bunun üzerine de zaten konuşacağız. Ama buradaki asıl meseleye dönmek istiyorum. İlk parantezi geçtik. Sıra ikinci paranteze geliyoruz. Kelime ezberleri nasıl yapıyorum ve sistemim nasıl? Arkadaşlar öncelikle, e, burada ben ChatGPT'den yardım alıyorum. Aynı zamanda altmış günde Y D S, altmış günde Y D S kelimeleri diye bir kitap var. Oradan destek alıyorum. Oradan aldığım desteklerle kelimeleri not alıyorum. ChatGPT'ye de soruyorum ve o S S, yani o ekranı da S S olarak sağa koyacağım. Şu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Mesela örnek. Mesela quotation diye bir kelime var. Örnek. Quotation kelimesi alıntı yapmak demek. Buraya öncelikle Türkçesini yazıyorum. Netleştiriyor mudur bilmiyorum ama şöyle. Alıntı, alıntı söz, aktarma. Hemen arkası altına bir İngilizce kelime yazıyorum. Bir İngilizce kelime ya bir İngilizce cümle yazıyorum pardon. Bu cümleyi yazdıktan sonra hafızama kazınsın, kullanımı kazınsın diye alt, altına İngilizce yazdığım cümlenin Türkçesini yazıyorum. Türkçesini yazdıktan sonra ana yani ka-, kağıdımı ikiye bölüyorum ve buraya synonyms, buraya antonyms yazıyorum. Buranın, burada bunlar ne demek? Zıt, zıt anlamlılar, eş anlamlılar. Mesela geliyorum burada ne diyorum? Ee, se, e, s-, ne diyor? Synonym. Ne? Eş anlamlılar. Expert, station. Bunlar onun eş anlamlısı. Hmm, bu cümleler aklıma geliyor mu? Gelmiyor. Quotation ne demek? Alıntı sözü yapmak. Mesela atıyorum ne? Antonyms. Antonyms ne?
Zıt anlamlı. Zıt anlamlı ve yakın. Zıt anlamlısına yakın. Orijinal text demişim. Original text ne demek? Orijinal text. O zaman quotation bunun zıttıysa orijinal bir text olmayan, yani bir yerden alıntı yapılan demek. O zaman ben quotation'ı bu şekilde öğreniyorum. Arkadaşlar, kesinlikle bu sistemi deneyin ve sizler de size çok fayda sağladığını göreceksiniz. Peki, bunu böylece yazdım. Kendime de bir kutu oluşturdum. Kelime kutum. Burada mesela bütün kelimelerle ilgili var. Örnek mesela indifferent herhalde. Indifferent değil mi? Indifferent'a bakıyorum. Ne diyorum? Synonym. Synonym uninterest'tir. Uninterest. Uninterest ne demek? Interest ilgi çekici demek. Uninterest ilgi çekmeyen demek. E, eş anlamlısı uninterest ilgi çekmeyen, ilgisiz, umursamaz demektir indifferent. Indifferent ne demekmiş? Umursamaz demekmiş. Aslında burada birçok kelimeyi de sürekli tekrar ederek e, gelişmenizi de sağlıyor. Oradaki mesela bunlardan bile anlamasanız e, atıyorum mesela she was indifferent to the news diye e, bir cümle yazmışım. O da haberlere karşı ilgisizdi, kayıtsızdı, umursamazdı gibisine. Bu da benim kelime dağarcığımı ezberlemede çok çok önemli bir etken. Evet, ana sistemi anladıktan sonra tekrarımı nasıl yapıyorum? Arkadaşlar, tekrarım da şu şekilde. Şimdi benim aslında bunu oyunlaştırma gibi bir niyetim de var. Arkadaşlar, kağıtlarımı elime aldım. Kağıtlarımı elime aldım. Ve şimdi arkadaşınıza soruyorsunuz. Indifferent ne demek? Hmm, bilemedim. E, Eş anlamlarından biri uninterest. Uninterest ilginç. Indifferent umursamaz. Bildin. Devam. Arkaya geçelim. Hemen geldim, devamladım. Quotation. Quotation ne demek? Hmm, bilmiyorum. Ee, zıt anlamlısı orijinal text. Yani o zaman orijinal mı? Alıntı yapmak mı? Alıntı. Evet. Quotation alıntı yapmak. Hmm, trifling. Trifling ne demek? Trifling, trifling bilemedim. Eş anlamlısını söyler misin? Söylüyorum eş anlamlısını. Ee, unimportant. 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 Hmm, zıt anlamlısı ne? Important. E, important önemli demek. Unimportant önemsiz. Eş anlamlısı önemsizse bu da demek ki önemsiz yani. Yani önemsiz gibi bir şey değil mi? Evet, trifling ne demek? Önemsiz. Gördünüz mü? Mesela geldim. Geldim. Ee, mesela deception. Deception ne demek? Ee, arkadaşlar hmm, bilemedim. Oyunlaştırıyorum. Karşınızda biri varmış gibi hayal edin. Bunu gerçekten zamanla videosunu size çekeceğim. Eş anlamlısı e, honestly. Honest. Honest ne demekti? Ben honest'ı biliyordum. Honest dürüst demekti. Eş anlamlısı dürüstse dürü, e, eş anlamlısı dürü yani honest ya dishonest pardon. Dishonestly. Eş anlamlısı dishonestly, zıt anlamlısı da honestly. Zıt anlamlısı honestly ise, honest dürüst demekse, dürüst olmaksa, dürüst şeyse zıt anlamlısı. O zaman eş anlamlısı nedir arkadaşlar? Hmm, eş anlamlısı o zaman bu büyük ihtimal hilekarlık, aldatma gibi bir şeydir. Dürüst olmamak durumudur. Evet, bildin. Dolandırma, aldatma, hilekarlık.
Bu şekilde ezber yaparsanız sizin için çok sağlıklı olur. Halihazırda ben e, bu şekilde kelimelerimi ezberliyorum ve yaklaşık bin bin beş yüz adet kelimeyi e, bu kutuya doldurmayı hedefliyorum. Hem Y D S sürecinde hem, hem İngilizce e, makale okurken, kitap okurken kelime dağarcığımın gelişmesi, gelişmesi açısından benim için çok önemli olacaktır. Arkadaşlar, sistemimi size kısaca tanıttım. Bu şekilde ben çalışıyorum. Sizler de bu şekilde çalışırsanız sizin için faydalı olabilir. Zaman geçtikçe tabii ki birçok konuda daha detaylı sizlerle konuşacağız. Biliyorsunuz ki ben bir akademik serüvene atıldım ve bu akademik serüvenimi ilerletip kayıt altına almak istiyorum. Birçok proje geliştireceğiz burada sizlerle. Birçok e, atıyorum e, makaleler okuyacağız. Belki makaleler yazacağız. E, bu hafta içerisinde bir bildirim de çıkacak. Onun üzerine de konuşuruz. Bu şekilde devam edeceğiz. Sizler de abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Eleştirilerinizi açığım. Yorumlara belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Gelişmekle kalın, gelişimle kalın.